Serviks kanserinin, yani halk arasında bilinen ismiyle rahim ağzı kanseri kadınlar arasında yaygın görülen kanserlerden biri. Fakat erken teşhisle tedavisi mümkün.
Aşılar, erken teşhis ve tarama yöntemleriyle önlenebilir bir hastalıktır. H P V dediğimiz bir e, virüsün etkisiyle gelişir. H P V enfeksiyonu oldukça yaygındır ve çoğunlukla cinsel yolla bulaşır. Bazı durumlarda rahim ağzındaki hücrelere yerleşerek ilerleyen e, zamanlarda da rahim kanserine sebebiyet verebilir.
Yüksek İhtisas Eğitim ve Araştırma Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Kliniği A B D öğretim üyesi Doçent Doktor Nefise Nazlı Yenigül, erken teşhis ve düzenli tarama yöntemlerinin büyük önem taşıdığını vurguladı.
Özellikle pap smear testi ve H P V tarama testleri serviks kanserinin erken belirtilerini tespit etmede en etkili yöntemlerden biridir. Tüm dünyada kadın ve erkekler için uygulanan H P V aşısı serviks kanserini önleyebilir. on beş yaş altında iki doz, on beş yaş üstünde üç doz uygulamayla serviks kanseri vakaları önemli ölçüde önlenebilir.